TEDAŞ eski müdürü ve Sartkraft yetkililerinden Avni Eren'in oğlu Ali Eren hayatını Ahmet Karaağaç'ın kızı Zeynep Karaağaç ile birleştirdi. Görkemli bir düğün töreniyle dünya evine giren genç çifti siyasiler, dost ve akrabaları yalnız bırakmadılar. Alyans Düğün Salonu'nda gerçekleşen düğünde Abdülhakim Sancak Çarşı Camii İmam Hatibi Nevzat Erdabakoğlu tarafından Kur'an-ı Kerim okundu.
Peygamber tanıyan, ana baba sözü dinleyen, İslam'a ve Kur'an'a hayırlı hizmetler edecek olan salih evlatlar ihsan eyle ya Rabbi.
Genç çifte Kanal elli altı ve Haber elli altı gazetesi olarak ömür boyu mutluluklar dileriz.